Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi beş Pazartesi. Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan, önceki Ekonomi Bakanı Nurettin Nebati ile bir buçuk saat görüştü. Özel bir konu olsa görüşme bu kadar uzun olmazdı ki zaten yapılan açıklamada ekonomi konuşuldu denildi. Bu görüşme kimi çevreler tarafından Mehmet Şimşek gidiyor, Türkiye bir önceki ekonomi politikalarına dönüyor diye takdim edildi. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Birinci husus, Nurettin Nebati Mahfi Eğilmez misali marka bir ekonomist değil. Bu itibarla Tayyip Erdoğan'ın ona soracağı, danışacağı bir şey olamaz. Ayrıca sarayda zaten bütün ülke verilerini takip eden uzmanlardan oluşan ekonomik kurul var. Erdoğan günübirlik bilgi ve önerileri oradan alıyor. Dolayısıyla ekonomist olmayan Nurettin Nebati'den öğreneceği, duyacağı yeni bir şey yok. Ondan önemlisi Tayyip Erdoğan'ın Mehmet Şimşek'i görevden alması intihar demek olur. Böyle bir şey tıpkı on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına benzer piyasa dalgalanmalarına sebep olur. Borsa çöker, faiz ve döviz fırlar. Buna paralel olarak Türkiye uluslararası ekonomi çevrelerinde iflasın eşiğindeki ülke muamelesi görür. Buradan hareketle Mehmet Şimşek an itibarıyla ekonomi de Türkiye'nin yegane çıpası durumunda, zira uluslararası sermayenin istediği ortodoks politikalarını uyguluyor. Şimşek'in istifa etmesi ya da görevden alınması sadece dışarıdan para girişini tamamen bitirmez, aynı zamanda içeriden de büyük bir para kaçışına neden olur. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan Şimşek'i değiştirmek istese de değiştiremez çünkü abartı yok. Ekonomi o dakika çöker, tam manasıyla yere serilir. Carry trade ile ülkeye gelen paranın tamamı çıkar, yeni bir döviz krizini tetikler çünkü Merkez Bankası rezervi an itibarıyla büyük bir krizi göğüsleyebilecek durumda değil. Özetle Tayyip Erdoğan Mehmet Şimşek'e mecbur. Öyle olmazsa Mehmet Şimşek çoktan gönderilirdi çünkü izlenen düşük kur yüksek faiz politikası ihracatı vurdu, şirketleri tarumar etti. Bu politika sonrası binlerce şirket ya iflas etti ya da konkordato müracaatında bulundu.
Aynı şekilde yüzlerce şirket Türkiye'yi terk etti. Tekstil sektörünün büyük bölümü Mısır'a, Cezayir'e, Fas'a taşındı ki bu sektör hem yarattığı istihdam hem sağladığı katma değerle Türkiye'nin kurtarıcısı gibiydi. Sadece bu olumsuzluklarda değil, iki yıldır Mehmet Şimşek programı uygulanmasına rağmen TÜİK rakamları yani göz boyama dışında enflasyonda da bir iyileşme, gerileme yok. Aynı şekilde yüksek faize rağmen ülkeye para girişi de yok. Keza C D S yani risk primleri hala yukarılarda ve borçlanma maliyetleri çok yüksek. Kısaca Şimşek'le beraber iki yılda bedeller ödenmesine karşın iyiye gidiş yok. Buna rağmen Mehmet Şimşek'e dokunulamıyor zira referans isim konumunda. Peki bu iş ne zamana kadar devam eder, nereye kadar sürer derseniz bir süre daha devam edecek. Aslında yakından biliyorum, Şimşek de ayrılmak istiyor ve bunu iki kere Tayyip Erdoğan'a iletmiş lakin kabul edilmemiş. Ayrılmak istemesinin sebebi de ekonomide işlerin değil iyileşme, her geçen gün daha da kötü olacağına dair bir beklenti de olması. Mehmet Şimşek'in yakın çevresine hukukun olmadığı bir ülkeye para gelmiyor, Türkiye öncelikle yapısal dönüşümler yapmalı dediği biliniyor. Saray ise tıpkı kamuda tasarruf seferberliği ilanı teklifinde olduğu gibi bu konuya da hayır diyor çünkü mevcut hukuk ve yargı sistemini iktidarda kalma adına en önemli silah görüyor. Mehmet Şimşek için biçilen süre ise seçim tarihi ilanına altı ay öncesi. Şimşek seçim için uygulanacak popülist para saçma politikalarına evet derse görevinde kalacak, hayır derse görevden alınacak. Hiç kuşku yok Erdoğan seçim sürecine girildiğinde tıpkı iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde olduğu gibi muslukları açacak, piyasayı paraya boğacak. Asgari ücretliden emekliye ve memura herkese büyük zamlar yapılacak, iyi maaşlar verilecek zira yapılacak seçim Erdoğan'ın son seçimi. Bu olgudan hareketle şunu da not olarak düşelim. Mehmet Şimşek görevden alındıysa bilin ki erken seçim kararı eşikte demek.
Peki böyle bir durumda Nurettin Nebati tekrar bakan yapılır mı derseniz ihtimal verilmiyor. Zira ifade ettim, Nebati sadece esnaf, ekonomist değil. O zaman başa dönüp Nurettin Bey Tayyip Erdoğan'la bir buçuk saat neden görüştü derseniz kulislere sızan fısıltı şu: Nebati'yi Erdoğan'a gönderen Berat Albayrak'mış. Malum Nurettin Nebati Berat Bey'in ekibinden ve ona çok yakın. Berat Albayrak'ın beklenen kabine değişikliğinde Enerji ya da Milli Eğitim Bakanlığı'na getirilmesi arz edilmiş. Erdoğan'ın ne cevap verdiği bilinmiyor lakin tahminler Berat Albayrak'ın dönmesine sıcak olmadığı şeklinde. Tayyip Erdoğan'ın kendinden sonrası için önce oğlu Bilal Erdoğan'ı kamuoyu nezdinde yokladığını, onun tutmadığını görünce de Selçuk Bayraktar'la İbrahim Kalın'ı öne çıkarıp izlemeye başladığı konuşuluyor. Ez cümle ekonomiden siyasete her şeyin ama her şeyin tek karar vericisi Tayyip Erdoğan. Keza Erdoğan aynı zamanda eşittir tek başına devlet aklı demek. Bakın Türkiye'de biz dahil büyük bir kesim onlarca sene devlet aklı ve derin devlet mugalatalarıyla uyutulup tatmin edildik. Halbuki kitabını bile yazdım. Türkiye'de bin dokuz yüz elli iki NATO'ya giriş sonrası asla gerçek ve milli bir derin devletimiz olmadı. Kontrgerilla ya da özel harp dairesi gibi unsurlarsa JUSMAT yani Pentagon'a bağlıydı. Milli İstihbarat Teşkilatı kurucusu Fuat Doğu'nun "Ben C I A ile beraber çalıştım" mealindeki sözleri arşivdeki Milli Emniyeti ilk yıllarda Amerika'nın finanse ettiği de kayıtlarda mevcut. Kuşkusuz kişi bağlamında devlet içinde de büyük vatanseverler oldu. Ancak Amerika, İngiltere, Rusya ve Çin gibi ülkelerde olduğu gibi siyaset üstü kurumsal anlamda bir devlet aklı ve derin devletimiz hiç olmadı. Ankara gazetecisi olarak kırk yıla yakındır ben bunu en hassas kurumlar bağlamında birebir gözlemledim. Gözümde büyüttüğüm kurumların maalesef boş ve kof olduğuna tanıklık ettim. Bu arada Süleyman Demirel'in Türkiye'de derin devlet Türk Silahlı Kuvvetlerdir ifadesi de medyaya manşet olmuştu.
Evet, askerin bir dönem devlete etkisi hayli fazlaydı, lakin derin devlet değildi. Kitabımda ayrıntılarla aktardım. Eski başbakanlardan Mesut Yılmaz'a Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurumsal aklını sorduğumda, Genelkurmay'da hassasiyetler, hatta politikalar komutanın kişiliğine göre değişebiliyor karşılığını vermişti ki doğru bir açıklamaydı zira işte Çevik Bir ve İsmail Hakkı Karadayı gibilere göre irtica suç iken Hilmi Özkök gibilere göre değildi. Ha bütün bunlara, yani kurumsal yapı bulunmamasına rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri ve istihbarat kurumlarımızın içinde tepelere tırmanan isimlerin şahsi yurtseverliğiyle pek çok milli duruş sergilendiği de vakadır. Kısaca A K P öncesinde devlet aklı kurumsal olmasa da tek bir kişiye değil çok kişiye dayanıyordu. A K P ile beraber son dönem bu tablo tamamen ters yüz edildi ve her şeye bir kişi karar vermeye başladı. Ama Milli Güvenlik Kurumu var ya demeyin, oradaki üyelerin çoğu malum bakan. Dördü asker ki hem o bakanları hem de o askerleri Yüksek Askeri Şura'da seçen yine tek isim. Tek isim bir saniye içinde bakanları ve komutanları azledebiliyor. Hem anında göreve atayabiliyor hem de anında görevden alabiliyor. Böyle bir mekanizmada da derin devlet aklı olmaz. Milli Güvenlik Kurulu üyeleri sadece fikirlerini söylüyor. Hepsi o kadar ki bu danışma heyeti anlamına geliyor. Bir Milli Güvenlik Kurulu üyesinin tek kişilik iradeye karşı bir fikirde ısrarlı olması mümkün değil. Buna paralel olarak yine bu dönemde Milli İstihbarat gibi bir kurum A K P ile özdeşleşmiş isimlerin yönetimine verildi. Hakan Fidan'dan sonra İbrahim Kalın'ın durumu ortada. Bu halde bu durumda da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın şekil olarak saraya karşı alternatif bir teklif üretmesi sunması mümkün olamaz. Kısaca bir süredir Türkiye'de devlet aklı eşittir, Tayyip Erdoğan aklıdır. Erdoğan elbette seçimle gelmiş devletin başı, ancak Türkiye gibi büyük bir ülke tek kişilik devlet aklıyla yönetilemez. Herkesten görüş alınıyor diyebilirsiniz fakat tek kişilik yönetimlerde yapılan öneriler de tek kişinin arzusuna göre oluyor. Yani kolektif bir akıl söz konusu olamıyor.
İlaveten tek kişi pekala kendi siyasi görüş ve çıkarlarına göre tartışmalı bir karar verebiliyor. Bu durumda devlet o tek kişinin kişisel hesap ve hırslarına alet oluyor ki biz bunu Suriye politikalarında gördük, yaşadık. Türkiye'yi yönetenler kişisel sorunları ya da hesapları adına Türkiye'yi Suriye çölüne gömdü ki bunun faturalarını önümüzdeki yıllar bile ödemeye devam edeceğiz. P K K APO Barış Tiyatrosu da benzer bir örnek, zira amaçlanan DEM'in desteğini alıp yeni bir anayasa yapmak ve iktidarda kalmaya devam etmek. Daha bunlar gibi çok örnek var. Buradan hareketle kimse devlet aklı şu bu demesin, A K P aklı söz konusudur, A K P aklı desin. Ankara'dan bir başka fısıltı da Türkiye'nin Suriye'deki Y P G unsurlarına askeri operasyon yapacağı iddiası. Hayır, bu da doğru değil, sallama haber. A K P M H P iktidarının değil sınırı geçip P Y D Y P G'ye operasyon yapması, bundan böyle P K K'ya bile operasyon yapması zor olacak. Öyle çünkü çabuk unutuyoruz. Birkaç yıl önce Türk ordusu P Y D'ye operasyon için Suriye'ye girdiğinde Amerika'nın tehdidiyle birinci gün zorla geri döndürüldü ki o zaman da Trump Amerika'nın başkanıydı. Bakın keşke yapılsa diyeceğim, ah nerede o günler diyeceğim de mümkün değil. Öyle bir şey söz konusu olamaz. Aylar boyu Trump'ı bir kere bile ağzına alamayanlar P Y D'ye operasyon yapamaz, savaş açamaz. Üzgünüm ama o P Y D yakında önce özerklik, ardından bağımsızlık ilan edecek. Göreceksiniz Türkiye'de o Kürt devletini tanıyan ilk ülkelerden biri olacak ve bu durum halkımıza Kürt kardeşlerimizi başkalarının kontrolüne mi verelim diye pazarlayacaklar. Baksanıza daha dün Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Abdullah Öcalan'la el ele vererek devletimizin kuruluşu tamamlanacak gibi bir ifadeyi bile kullanabildi. Ne diyeyim? Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.